Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayız şu anda. Adanalı Gezginci olaraktan. Görüyorsunuz kömür. Mangal kömürü nasıl yapılıyor onu göstereceğim şimdi. Bunun altına odun yığılmış. Üzeri kapanmış, alttan yanıyor için için. Belli bir saat sonra mangal kömür olacak burası. Evet. Portakal ağaçları istif haline gelmiş. Samanla yanıyor. Üzerine saman konmuş. İç içe yanıyor. Belli bir zaman sonra burası her taraf kömür olacak. Şu anda müthiş de bir gaz var. Gördüğünüz gibi her taraf. Ben de nefes almakta zorlanıyorum. Gördüğünüz gibi daha şekilde yığılmış odunlar. Bunlar kömür olacak. Kurban Bayramı'na, Kurban Bayramı'na hazırlanıyor. Hı. Bunların altında odun yanıyor böyle için için kömür olacak. Evet.